Merhaba arkadaşlar. Sizlerden gelen çok sayıda mesaj ve hatta aranızdan bize ulaşanların sorularına genel anlamda ışık tutacak bir şeylerden bahsedeceğim bu videoda. İkinci bir dilde, yani yeni bir dilde konuşabilmek için iki tane yol var. Birinci seçenek, o dilin anavatanı olan ülkeye gidip sürekli, yani kesintisiz biçimde o dile maruz kalarak işite işite o dili edinmek. Bakın, kullandığım kelimeye dikkatinizi çekiyorum. Edinmek dedim. Tıpkı ana dilimizi edindiğimiz gibi. Yani nasıl? Hepimiz doğduğumuz ülkenin dili her neyse o dilin içine doğuyoruz. Ve aile fertlerimizden duyduklarımızdan tutun da televizyon, radyo, hatta sokaktaki gürültü bile bütünüyle o dil ile dolu. Tek kelimelik ifadelerden karmaşık yapılar içeren ifadelere kadar non-stop işitiyoruz, işitiyoruz, işitiyoruz. Zaten bebek yaştayız, ne alfabe biliyoruz, ne yazmayı çizmeyi biliyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Dolayısıyla kimsenin bize ders çalıştırır gibi öğretme şansı yok zaten. İşte bu yüzden öğrenmek ya da öğretmek değil, bebek yaşta yaşadığımız olay tamamen edinmek. Buraya kadar zaten herkes hemfikir. Bu yüzden de bu hakikatten yola çıkmış reklamlar, sloganlar etrafta gırla. Şöyle eğitmenlerle, böyle akademisyenlerle, yok yabancı hocalarla konuşarak tıpkı ana dilimizi edindiğimiz gibi İngilizceyi konuşur hale gelmekmiş bu çalışmaların neticesi. Tamam, fikir çok güzel. Çıkış noktası yani. Ana dilimizi edindiğimiz gibi konuşa konuşa vesaire İngilizce konuşur hale gelmek. Ama Allah aşkınıza non-stop bir dile maruz kalmakla haftada hadi abartalım her gün 1 saat 2 saat İngilizce ile haşır neşir olmak aynı şey mi? Yani 24 saatin 16 saatini uyanık geçirdiğimizi farz edersek, bunun 14-15 saati Türkçe ile dolu olan bir yaşantı söz konusu. Mümkün değil o ana dilimizi edinme prosesinin tıpkısı benzeri falan bir tesir yaratmak bu kadarcık zaman dilimlerinde. Kaldı ki eğitimlerin birçoğu haftada 1, 2 ya da 3 gün. Yani çok kısıtlı süreler bunlar. Günde 20-30 dakikalık konuşma seanslarını saymıyorum bile. Ha bu tarz kaliteli bir eğitim haftada her gün falan olsa, yabancı ya da değil iyi eğitmenlerle konuşa konuşa yapılan bir çalışma hiç mi bir şey kazandırmaz? Elbette kelimeler öğrenirsiniz, slang dediğimiz klişe kullanımlar öğrenirsiniz ama akıcı ve düşünmeden konuşur hale gelecek kadar yapıların kullanımlarına alışkanlık kazanamazsınız. Ya da en azından kısa vadede olmaz bu iş.
Bakın, olayın anahtarı bu. Yapıların kullanımlarına, dizgileme mantığına maruz kala kala öylesine alışacaksınız ki, o yapıları, kuralları, kaideleri düşünmeden sözel dizgileme becerisi geliştireceksiniz. Zaten gramer kurallarını düşünerek konuşmak diye bir şey yok. Kuralları düşünmek bizi duraksatıyor ve ancak konuşamamamızı sağlıyor. Uzun lafın kısası, yapıların kullanımlarına, dizgileniş mantığına aşırı derecede alışmak gerekiyor konuşabilmek için. Bu öyle bir alışmak ki, tıpkı Türkçeyi konuştuğumuz gibi ifadelerin ağzımızdan çıkıvermesini sağlayacak kadar alışmak. Peki ne yapmak lazım? Dediğim gibi, ya bu dilin ana vatanı olan bir ülkeye gidip orada dil eğitimi alarak ya da almayarak uzun süre kalmak neticesinde bu dili edinmek ya da biz yetişkinler için çok imkansız ama okul yıllarına dönmüşçesine haftada 30-40 saat yoğunlukta İngilizceye dolu dolu maruz kalacağımız ve konuşma pratiği yapabileceğimiz bir çalışma ile evet ana dilimizi edinme sürecimizin benzeri bir biçimde İngilizceyi konuşa konuşa İngilizce konuşma becerisi edinmek. Tekrar altını çiziyorum arkadaşlar. Hah tamam anladım noktasına gelmek falan değil. Yapıların kullanımlarına ve dizgileme mantığına aşırı derecede alışmak. Çünkü her dilin bir şablonu var. Yani bunu bir binanın mimari projesi gibi düşünün. Projede oturma odası, bitişiğinde mutfak, arkada koridor üstünde yatak odaları nasıl konuşlandırılmışsa, üstteki 30 katta hepsinin yeri aynı. İşte her dilin bir şablonu var dediğim tam olarak bu. Nasıl ki bir binanın tüm katları o projeye göre inşa edilir, yani tüm katlarda tüm odalar aynı yerde, aynı şekilde, aynı ölçüyle yer alır. İşte aynı şekilde her bir dilde o dildeki yapıların kullanım ve dizgileme esaslarına dair kendine özgü olan şablonu üzerine kuruludur. Yani her bir dilin bir şablonu var. Ve bu şablon o dilin kendisine özel. Bazı diller kökeninde aynı familyadan geldikleri için şablonları birbirine benzerlikler gösterir. Mesela Fransızca, İtalyanca, İspanyolca gibi. Bu üçünden bir tanesini iyi derecede konuşabilen, diğerlerini kolayca kurgulayabilir ve konuşur hale gelebilir. İşte Türkler olarak bizim şanssızlığımız tam olarak bu noktada. Çünkü içine doğup alıştığımız Türkçe ile İngilizcenin şablonları son derece alakasız. Hatta birçok noktada taban tabana zıt. İşte bu yüzden biz Türkler İngilizce konusunda çoğunlukla her şeyi anlıyorum ama konuşamıyorum noktasındayız. Mesela bir Alman birkaç aylık bir çalışmayla takır takır İngilizce konuşur hale gelebiliyor. Çünkü aynı dil ailesinden geldiği için bu iki dilin şablonları çok fazla benzerlik gösteriyor.
Ama Türkçe ile İngilizcenin şablonları ise dediğim gibi tam tersi. Bambaşka iki şablon. Ve biz doğal olarak Türkçenin şablonuna alışığız. Yani ikinci bir dile kalkıştığımız zaman istemsizce Türkçe alışkanlıklarımız ile o dili kullanma eğilimi gösteriyoruz. Tam olarak bu sebeple İngilizcenin dizgileme mantığına öylesine alışmamız, öyle bir İngilizceye maya tutmamız gerekiyor ki, bu yaşımıza kadar edindiğimiz ve kemikleşmiş olan Türkçe dizgileme alışkanlıklarımızı bastırabilsin. Türkçenin dışına çıkabilmemizi sağlayabilsin. Dolayısıyla hani sürekli cevabını aradığımız bir sorumuz var. Bunca yıl İngilizce kurslarına gittim, neden hala konuşamıyorum? İşte bu neden konuşamıyorum sorusunun cevabı olarak bu denli baskın bir İngilizce dizgileme alışkanlığı ne şekilde edinilir? Ne tarz çalışmalarla sağlanır ya da sağlanamaz? Bu anlamda sizlerle olabildiğince bilgi paylaşımında bulunmaya çalıştım. Umuyorum olayın mantığını sizler için netleştirebilmişimdir. Ama bu derecede yoğun ve baskın bir İngilizce dizgileme alışkanlığı edinmenin bir yolu daha var arkadaşlar. O da casus metodu. Kelime kelime çevrildiğinde Türkçe'de casus metodu diye bilinen bu iş nedir, nasıl işler? Bir sonraki videoda tüm detaylarıyla, artısıyla eksisiyle sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çok değil, birkaç gün içinde videoyu hazırlamış ve paylaşmış olurum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar bir arada olmak üzere, hoşça kalın.